Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de dedim ki bugün gideyim bari PUBG oynayayım. Çünkü hep gidiyorum Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar bir değişiklik olmasını istedim. Arkadaşlar ben yüzümü göstereceğim ama 1000 abone olduğum zaman yüzümü göreceksiniz. Yani kameramı 1000 abone açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar set güzeldi. Arkadaşlar ben niye bıyığı süreli aldığımı söyleyeceğim. Tıraşa para vermemek için yani süreli aldım. Bu taraftan iki tane oldu. Arkadaşlar ödüllere al kısmından arkadaşlar yani bunları almayın. Yani diğer kısmına gidin. Yani daha kısacağına böyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu çıksın ya da bu ya da güzel bir şey arkadaşlar çıksın, oyunu bırakacağım. Vallahi de billahi de güzel bir şey çıksın, oyunu bırakacağım. Açtım arkadaşlar. Hadi. Aklıma bir şey geldi. Çok canlar, çok canlar yanacak. Kanka. Hadi. İşe yaramadı ya. Olsaydı ne güzel olurdu ya. Ben altın şeyim fazla. Ben zaten oynamıyorum. Bana arkadaşlık isteği atacaksınız. Adımı da görüyorsunuz. Ben de söyleyeyim. 512 208 792 2 2033. Bir de adım da Flex Bay.
Bizim klana da katılabilirsiniz. Katılabilirsiniz arkadaşlar. Bizim klan zaten 8 seviye. Bunları da alayım. Olmamış. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Orhan Tunçer'e gidin abone olmayın. Çünkü o tek bir abonelik kaşıyor kadar yani. Çünkü sizi dolandırıyorlar. Ben mesela abone değilim. Güzel bir set var mı? Ya ben bunu çok seviyorum. Yani bu seti. Arkadaşlar şu set bende de var da ben yani oynamıyorum. Nereye atılacağım? Bir Tokilere atılayım. Nerede Tokiler? Arkadaşlar Şukul'a da gideceğim de arkadaşlar şu taraf var ya işte o tarafta runik gücü açın. Şukul'dan geçiyorsa Şukul'a atlayın. Bir de bu setin şu taraf var ya, işte o taraftan buzu yan tarafa koyun. Sonradan da zıplayın. O tarafta pusabilirsiniz. Gelen adamları da bir de düzgünce bir loot yapmanız gerekiyor. Ay ben de şukula gidiyorum. Tokilere gideyim. KD'mi de Milan'da göstereceğim arkadaşlar. Hesabımı tanıtmaya gerek yok. Ben bu hesapta neden oynadığımı söyleyeyim. Çoğunlukla zıplıyorlar. Şu taraftan bir tane adam geldi.
Bize silah lazım. Silah silah. Aa, pompalıyı. Pompalı da çok iyi bir silah. Adamı gördüğüm gibi. Üst katta. Arkadaşlar. Böyle yapıp çıkabilirsiniz. Bunu bilin ki bu video kurgu değil. Ya. Kurgu olsaydı arkadaşlar bu taraftan düşmezdi. Çift uzi çekelim. Galiba el bomba attı. Bizim iki tane el bombamız varmış. Lan lan. Alt katta da olabilir. Ses kasmıyorum ben. Çünkü kulaklık da takmıyorum. Bak şu tarafta da olduğum odada olabilir. Lan lan. Ya yanlışlıkla arkadaşlar silah değiştiriyordum. Bir de tek kişiymiş. Arkadaşlar ben enerji de başlayacağım. Enerji de zaten yükseltiyor canınızı. Çok fena kurtuldum. Birisi geliyor. Aha, birisi. Dur dur dur.
Bak arkadaşlar, şu tarafta yani şu ya işaret atamıyorum da gördüm adamı. Arkadaşlar işte şu binada adam var, gördüm. AK'den buluruz. O red zone, eve girmem gerekiyor acele. Bu taraf. M4 falan bularım. Şu tarafta ben adam görmüştüm en son. An gördüm. Çok fena vurdum arkadaşlar. Şimdi hocam başlayacak. Buz bile koydu. El bomba atıldı. Buggy geldi. Bu tarafta ne oluyor ya? Son kat.
Hadi be, bir tane daha yapabilir miyiz lan? Tokilerde ne oluyor arkadaşlar? Oy, iyi kaçtım. Ya. Arkadaşlar, Tokilerde ne oldu? Abimin hesabını da göstereceğim. Bir de kendi ablamın hesabını da. Ablamın hesabı bu. RP açtı 48 RP. Dur bakalım. Şunu alalım. Hadi güzel bir şey başarım oradan. Arkadaşınız popülerliğini gizliyorsa rütbe kısmına 700 bin az kalmış yani 16.500 kalmış. Ay, abimin hesabını da göstereceğim. Dur. Ay ya. Çok işemet. Abimin hesabı da böyle. Yani.
Bir de bir şey göstereceğim. Bakın bakın. 22 kill 3 kill daha. Boş verelim. Şimdi let's go. Yanlış söyledim galiba. Let's go. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Welcome to PUBG Mobile.
O set ne lan? Beğendim bu seti. Bir de bıyıkla da güzel oldu. Hadi sete artık. Galiba en iyisi var. Bunun.
Taking off soon. Be prepared.
Ya. Şimdi de o tarafa atlayacağım. Arkadaşlar ben bir keresinde bu tarafa atlamıştım arkadaşlar. Şu işaretlediğim hangardan iki tane fişek çıktı. Çıktı da yani. Bazenleri çıkıyor. Ama loot'un o tarafın loot'u değil. En azından ki öbür el eksi yemedim. Artı aldım, 8 artı. Arkadaşlar şu var ya benim uğurlu hangarım. Uazimiz de varmış. Bu taraftan araba da bazenleri çıkıyor. Bakın gördünüz yani. Adam var. Gerçek. Sesim geliyor mu Emir? Emir mi? Emire mi?
Takım arkadaşın gelsin, vurmayacağım. Takım arkadaşın yakınlarda mı? Bana arkadaşlık isteği at. Emirhan, özür dilerim. Türk olduğunu bilmiyordum. Vurmayacaktım. Arkadaşlar gördünüz.
I got supplies.
Gördüğünüz an yani fişek. Alandayım. Yalan söylemiyorum arkadaşlar. Yani fişek bulduk yani. Dur, alanda mıyız? Alandayız. Arkadaşlar alanda değilseniz fişeğiniz de varsa fişeğinizi atmayın. Atmayın yoksa atmayın. Çünkü araba geliyor o zaman. Yani tank geliyor. Birazcık şans da önemli de yani. Bu tarafta. Dikey de inşallah çıkar arkadaşlar. Dikey şu var ya, şu. Arkadaşlar işte o bir de dikey sizde varsa dikeyi kullanın. Gereksiz. Ay. Bunu atalım, bunu da, bunu da. Arkadaşlar yani daha 80 kişi var. Yani lootum çok iyi yani. Adrenalini basalım ki canımız fullensin.
Bastık. Bir de daha daha hızlı koşuyorum. Dur bunu şimdi ortaya alalım. Bir 4x 8x çıkmadı. Görüyorsunuz her şeyi 3 level'da. Arkadaşlar yani ölmeyi mi tercih edersiniz? Yani oyunda yoksa bu tarafta fişeğinizi bulduğunuzda yani basabilirler yani. Basmasalar çok güzel oluyor fişekleri. Normalde ben de basıyorum da yani. Benim en fazla kill rekorum arkadaşlar 12 11. Ya MK'yı o şimdi gerçek adam çıkar. Tarafa bakayım. Demiyor. Arkadaşlar taş kafa da yani böyle yerlere bazenlere atılıyor. Ben fazla böyle yerlere atlamıyorum. Arkadaşlar ben genellikle 15 tane şarkı alıyorum. 15 tane alıyorum. Fazla aldıysam gidiyorum, bırakıyorum yani. Galiba bu tarafa bakmadık hani.
Arkadaşlar oynayacaksanız Erangel oynamayın. Diyelim ki şarjınız az, yani Livik oynayın. Ben size Livik'i tavsiye ediyorum ama siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Kompansatörümüzü de aldık. Ay ya sıkıştım. Böyle 556 silahlarını da böyle yapın ki daha çok mermi gelsin. Bir 50 kişi gel kalsın arkadaşlar. Yanlışlıkla 50 kişi gelsin dedim arkadaşlar. Yani gördüm işte arka vardı, almadım. Benzine alayım. Benzin güzel oldu aldım. Arkadaşlar ben kulübelere gireceğim. Çünkü bana kulübelerden çok güzel şeyler çıkıyor bazenleri. Bazenleri de hiçbir şey çıkmıyor. Gördünüz. Gördüğünüz 3 level kask çıktı. Çıktı arkadaşlar. Çünkü siz de şanslı olabilir. Şanslısınızdır. Yani 320 mermim var, iyi. Çek başkanına gidiyorum. Ben de demiştim de. Yani airdroplar arkadaşlar son bir 15-20 kişi var ya, airdrop attı gitmeyin. Çünkü herkes o tarafa gidecek yani. O yüzden de Fatih Ligi'ndeyseniz öldünüz yani. Fazla eksi yediniz.
Nerede ya? Ay, shit. Yavaş. Bu taraf neymiş? Bir arkadaşlar bekleyin. Bekleyin iki dakika. Arkadaşlar geldi. Galiba airdrop gördüm. Buraya başlayalım. Galiba araba var. Ya yine mi Amerika? Arkadaşlar şimdi videoyu bitiriyorum. Birazcık fazla dakika olduğu için. Bay bay.